Cumhurbaşkanlığı seçimlerine bir yıldan az kaldı. Biz de bugün Ankara'nın Kızılay semtinde Karanfil Sokak ve Yüksel Caddesi'nin kesiştiği noktada Ankaralılara Cumhurbaşkanlığı seçimde kimi destekleyeceksiniz diye sorduk. Recep Tayyip Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu sorusunu yönelttik. Cevaplara hep birlikte bakalım.
Vallahi hiç bilmiyorum ki kim kazanırsa artık yani.
Senin tercihin ne olur? Veya kime yakın hissediyorsun kendini?
Mansur Yavaş. Başka hiçbir şey demiyorum.
Kılıçdaroğlu. Kılıçdaroğlu.
Sizce?
Yani Kılıçdaroğlu olsun, olsun diyorum yani.
Bana göre Erdoğan. <laughs> Yani hayır. Şimdi iki seçenek olduğuna göre Kılıçdaroğlu'nu seçmeyeceğim, Erdoğan.
Hayır, ben Kılıç yani Kılıçdaroğlu yerine Mansur Yavaş koyarsak Mansur Yavaş.
Neden Mansur Yavaş?
Yani ülkenin durumu ortada. Bir şey demek istemiyorum.
Son gelen zamlardan sonra şimdi beni bu videodan sonra almasınlar. <laughs>
Almaz daha sıkıntı olmaz.
Ha yani bence de Mansur Yavaş ama iki seçenek olduğu için Recep Tayyip Erdoğan tabii ki.
Yani Kılıçdaroğlu yerine Mansur Yavaş daha iyi. Mansur Yavaş her zaman.
Sizce hocam?
Ben Selahattin Demirtaş'ın olmasını isterim. Çünkü iyi genç adam, bilgili bir de. Yani suçsuz halde hapishanede sürünüyor.
Suçsuz olduğunu mu düşünüyorsun?
Düşünüyorum tabii, suçsuz tabii. Ne suçu var ki?
Cumhurbaşkanlığı seçimlerine bir yıldan az kaldı. Sizce Kılıçdaroğlu mu Erdoğan mı aday olmalı? Kazanmalı sizce?
Kılıçdaroğlu. Kılıçdaroğlu olmalı.
Neden?
Erdoğan yeter de kardeşim, kaç yıl oldu ülke gelişmiyor, şey etmiyor. Her zaman gelin maddi olarak şu etrafa baktığınızda zaten durum ortada, kimsenin alım gücü yok. Artık bir değişim zamanı geldi.
Çözüm üretebilir mi sizce Kılıçdaroğlu?
Ya, üretmek zorunda yani. Baktığın zaman proje şu an yaptığı, Erdoğan'ın yapmış olduğu şeylere baktığında Kılıçdaroğlu'nun projeleri. Yani gündeme getirdiği konularla şey ettiği için ekonomide mesela asgari ücretin artışı, diğer konularda filan Kılıçdaroğlu'nun önerileriyle gidiyoruz. Asgari ücretlerin durumu ortada. Bir değişim gerekiyor.
Şimdi K Y K ücretlerini de gündeme aldılar.
Evet. Evet, K Y K ücreti öğrenciler için bir kaçınılmaz olay, yapılması gerekiyor.
Ya AK Parti son yıllarda kesinlikle bu ekonomiden kaynaklı olarak özellik, özellikle kemik kadrosunu da kaybetti. Yani oy kitlesinin birçoğunu kaybetti bence. Yaşlı kesim hala destekliyor olabilir ama zaten Z kuşağından yani yüzde doksan beşinden kesinlikle oy alamazlar. Kılıçdaroğlu nasıl desem yani biraz daha milliyetçi bir tutum sergilese kesinlikle hani banko kazanır gözüyle bakılır. Ha, açıkçası ben parti desteklemiyorum. Belli bir ideolojim de yok. Hani ülke yani ülkeye kim faydalı olacaksa ona oy veririm zaten.
Sence kim aday olmalı? İkisi haricinde de bir isim söyleyebilirsin. Onları da söyleyebilirsin.
Yani bana kalırsa kesinlikle Mansur Yavaş. Ha, aday olmazsa bile hani illa C H P'den olacak diye bir şey yok. Ben Muharrem İnce'yi desteklerim şahsen. Hani çünkü gerçekten olması gereken muhalefeti yapıyor. Şimdi doğruya doğru. Şimdi AK Parti'nin yaptığı iyi şeyleri özellikle Dış politikada hani AK Parti'yi ben gerçekten hani kısmen beğeniyorum. Ha, İç politikada bence bana kalırsa kesinlikle beceriksiz bir tutum sergiliyor. Hani Muharrem İnce doğruya doğru, yanlışa da yanlış diyor. Hani iktidarı eleştirdiği kadar da muhalefet de eleştiriyor. İktidarı desteklediği kadar muhalefet de destekliyor. Hani o yüzden benim adayım kesinlikle Muharrem İnce. Ha olursa Mansur Yavaş bana kalırsa Türkiye'nin önümüzdeki Cumhurbaşkanı olmalı. Yani yani Kılıçdaroğlu aday olursa bilemiyorum ne olur diye. Çünkü üzerinde büyük bir algı var. Hani o beceriksiz algısı var üzerinde. Hani bana kalsa kesinlikle bu zamana kadar ki yani son yirmi senede C H P girdiği bütün seçimleri kaybetti.
Seçim kaybetmiş olması nasıl?
Bunun yarısından çoğunda da partinin başında Kılıçdaroğlu vardı. Hani öncelikle bana kalırsa bu algıyı kesinlikle yıkması lazım. Hani bunu nasıl yıkar bilemiyorum. Ha, bu algıyı yıkarsa kesinlikle zaten Kılıçdaroğlu Cumhurbaşkanı olabilir. Ha şu an kıyasıya gidiyor diyebiliriz. O da AK Parti'nin yaşlı oy kitlesinden dolayı.
Seçime bir yıldan az kaldı.
Şöyle bir şey var abi. Şimdi yani lider yok. Lider olmadığı için Erdoğan. Erdoğan kazanır kesin. Ben Almanya'da yaşıyorum. Yani gördüğüm
Almanya'da nasıl hayat? Az önce gençlerle de konuştuk. He, hepsi Avrupa'ya gitmek istiyoruz, Almanya'ya gitmek istiyoruz diyorlar. Siz orada yaşadığınızı söylüyorsunuz. Orada nasıl hayat?
ya orada gerçekten zor. Yani benim çevremde bir sürü işsiz var. Gerçekten işsiz var. Yani ben Türk olarak geziyorum. Alman kadınları, Alman bayanlar gelip yani üç beş kuruş ekmek parası, şey parası istiyorlar abi. Yani gerçekten yani burada nasılsa orada da öyle. Şey zor yani. Hayat şartları hele hele bu şeyden sonra çok zorlaştı. Çok zor.
Az önce gençlerle de konuştuk.
Hı hı.
İşte Almanya'ya gitmek istiyoruz, Avrupa'ya gitmek istiyoruz.
Boş abi.
Türkiye'yi terk etmek istiyoruz diyorlar.
Boş abi. A, İş yok. Nasıl olacak? Benim iki tane kardeşim var. İşsiz şu anda. İş yok. Bulamıyor. Asgari ücret alacak bin iki yüz lira. sekiz yüz lirayla bin euro arası şey kiralar. Nasıl geçinecek abi? Gene mecburen devlete muhtaç kalacak. Kirasını alacak. Çocuğu varsa çocuk parası alacak. O şekilde yani normal bir şekilde geçinmeye çalışacak.
Yani kendi idame ettiremiyorsa bile devlet bakacak diyorsunuz.
E, mecbur. Bu şekilde yani.
Size soralım hocam. Cumhurbaşkanlığı seçimlerine bir yıldan az kaldı. Sizce Kılıçdaroğlu mu Erdoğan mı?
Kesinlikle Kılıçdaroğlu.
Neden?
Nedenini çok anlatmaya gerek yok. Ülkenin hali ortada. Şimdi arkadaşı dinledim. Orada da yaşam zor diyor. Orada birikim yapıp gelip burada yatırım yapınca güzel. Ama orada yaşamak zor. Adı böyle. Burada yaşamak zor. Burada yaşamak zor. Çocuklar yurt dışına gitmek istiyor diyorsunuz. Niye gider ki insan memleketinden, niye gider? Ailesini, çevresini, eşini, dostunu niye bırakıp da gitmek ister? Hem de hiç bilmediği bir yere. Tanımadığı bir ortama niye gitmek ister? O arkadaşın yaşadığını yaşamak için gitmek ister. Dolayısıyla bu ülkede enflasyon ortada. on sekiz yıldır yaptıkları ortada. Her şey görüntü.
Köprü yaptım, yol yaptım.
Kılıçdaroğlu çözüm üretebilir mi sizce?
Sorun şu, tek tek insanların, zaten sorunumuz bu. Tek kişi üzerinden baktığınızda kimse hiçbir şey üretemez. Bu bir kolektif akıl işi. Kolektif akılla bir ülkeyi yönetirseniz, halka dönük politikalar üretirseniz, üçlü beşli çetelere, yedili çetelere değil de halkın lehine politikalar üretirseniz ancak başarılı olursunuz. Yoksa e, zenginlerin sıkıntısı yok, doğru. E, sorun yoksulda, garibanda, işçide, emekçide sorun. Bunlara dönük politikalar üretiyorsanız başarılı olursunuz. Yok ben bir avuç e, şirkete, sermayeye yatırım yapacağım derseniz elbette sorunları çözemezsiniz. Ben Kılıçdaroğlu'nun halka dönük, halktan yana politikalar üretebileceğine ekibiyle beraber, kolektif akılla beraber yapabileceğine inanıyorum. Destekliyorum da.
Teşekkür ederiz. Size soralım. Ee, Cumhurbaşkanlığı seçimlerine bir yıldan az kaldı. Sizce Kılıçdaroğlu mu Erdoğan mı?
Kılıçdaroğlu tabii ki.
Neden sizin tercihiniz?
Adaletin bittiği yerde e, hiçbir şey olmaz. E, ekonomi bitmiş, adalet bitmiş, tarım bitmiş.
Yok mu sizce adalet?
Hiçbir şey yok ülkede. Adalet tamamen bitmiş durumda. O nedenle adaleti bitiren adamın gidip yani biraz evvelki arkadaşın dediği gibi kolektif akılla yönetecek bir e, iktidarın olması gerekiyor. Tek adam rejiminin bitmesi için bunun gitmesi lazım.
Erdoğan.
Neden?
Sebepsiz.
Sebepsiz tercih ediyorum diyorsun.
Sebepsiz ya. Değil mi? Kardeşim.
Sence var mı sebep?
Erdoğan. Sebebi yok. Erdoğan.
Sen ne diyorsun kardeşim?
Ben de Tayyip Erdoğan diyorum. Başka alternatif yok. Mümkün değil.
Mümkün değil ya. Mümkünü yok. Yani mümkünatı yok. Kime verecek adam yok ya. Tayyip Erdoğancıyım ben. yirmi dokuz yaşındayım. Ticaret yapıyorum. Ee, Erdoğan'ın, e, Sayın Cumhurbaşkanımızın çok faydasını gördük. Yani gençliğe de birçok imkan, fırsat sundu Ozan. Ben sebepsiz Erdoğan'ı Erdoğan'a vereceğim ya.
İkisi de değil abi.
Kim olmalı sence?
Mansur Yavaş. Yani bence Mansur Yavaş.
Ben de Mansur Yavaş olarak düşünüyorum ama şimdi iki seçenek arasında kalırsam birisi zaten otomatik olarak Cumhurbaşkanı, mevcut Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan olacak. Kim olursa olsun ona veririm karşısında. Kim olursa yani. Hani ismi geçenlerin hepsi olur. Hiç önemli değil. Yani ama bir alternatif olarak Kılıçdaroğlu dışında birisi olacak mı diye sorarsanız, istiyor musun diye, Mansur Yavaş yani. Kesinlikle.
Mansur Yavaş neden peki? Yönetebilir mi sence ülkeyi?
Tabii ki yönetebilir. Ya en iyisi şu, işi bilene emanet etsin. İşte ekonomi işi bilene emanet etsin. Sağlık işi bilene emanet etsin. Yani ondan sonra yönetebilir ya. Hani tek adam olmadıktan sonra her şey kolay. Yani parlamenter sisteme dönsün zaten. Kim gelirse gelsin parlamenter sistem en önemlisi. Ona döndükten sonra ülke düzelir ya. Yani benim hala umudum var. Ama Kılıçdaroğlu'nun olası bir adaylığında hiçbir umudum yok. Yani bir genç olarak.
Teşekkür ederiz.